Merhaba arkadaşlar, bugün size dudak rengi değiştirme çalışmasını göstereceğim. Öncelikle aç kısmından bir dudak resmi açıyoruz arkadaşlar. Dudak resmini boyamak için hızlı seçim aracından kenarları seçersek bizim için daha basit bir boyama olacak. Hemen seçelim yavaş yavaş. Siz de böyle dikkatlice seçerseniz o taşan kısımları daha sonra alttan sileceğiz arkadaşlar. Şu an alta basılı tutarak arkadaşlar fazla seçtiğim kısımları siliyorum. Siz de fazla seçtiyseniz buradan silebilirsiniz. Şöyle. Arkadaşlar şimdi dudağı hızlı seçim aracından seçmiş bulunmaktayım. Şimdi dudak rengini değiştirmek için arkadaşlar fırçayla dudağın boyayacağız. Şöyle. Siz bu taraftan, yani bu kısımda istediğiniz rengi seçebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle boyayalım arkadaşlar. Daha sonra boyadıktan sonra arkadaşlar buradan görüntü kısmından ayarlamalara geliyoruz ve ton doygunluk kısmı var. Görüntü, ayarlamalar, ton doygunluk. Burada istediğiniz renk tonuna getirebilirsiniz. Doygunluğu fazla yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde dudağımızın rengi değişmiş oluyor arkadaşlar. Bu kadar basit arkadaşlar. Teşekkür ederim.